Selamlar, ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir, keyifler de yerindedir. Yerinde mi? Sıkıldın mı? Sıkılma o kadar ya, zor işler yapmıyoruz. Genel anlamda mı sıkkınsın yoksa? Arada olur, biz de sıkılıyoruz ya, ben de bazen sıkılıyorum ve o an hiçbir şey yapasım gelmiyor. Boş boş sadece oturuyorum. Böyle zamanlar olur. Bazen bizim ivmemiz de düşüyor, senin de ivmen düşecek ama tekrar önemli olan ne? Ayağa kalkıp devam etmek ve bu durumda kendine çok fazla ne demek? Suçlatmamak gerekiyor yani. Olabilir. Hepimiz arada dinlenebiliriz. Arada boş yapabiliriz. Normal bunlar. Yani insanın sonuçta haftanın yedi günü on saatler çalışan diye bir şart yok. Arada mola verebilirsin. Normal bunlar. Şimdi ben biraz hastayım. Sesimde birazcık boğukluk olabilir. Kusura bakma bu yüzden. Ama dedim şu derste anlatayım. Neden bahsedeceğiz? Üst üste cisimlerden bahsedeceğiz. Kolaydır. Zor bir şey yok. Ne yapacağız? E kuvvet göstereceğiz. Ne yapacağız? Başka ne yapılır ki bunda yani? Başka bir şey yapmayacağız. Olayı zaten direkt anlayacaksın. Ve eğer karşına bir soru gelirse genellikle bir kamyonetin kasasına bir kasa koyarlar. İşte aslında o da bir üst üste cisim sistemi oluyor. Onlar hakkında konuşacağız zaten. Ve olayı tamamen güzel bir şekilde ne yapacağız? Bitireceğiz. O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Haydi gel başlayalım. Evet, şimdi gel bakalım başlayalım. Ben bu kısmı, bu olayı size sorular üzerinden anlatacağım. Daha iyi detaylı olduğu için zaten tüm örnekleri, tüm detayları sana vermeye çalışacağım. Gözün kulağın bende olsun. Gayet güzel anlayacaksın. Şimdi diyor ki sürtünmelerin ihmal edildiği yatay düzlemdeki altı kilogram kütleli K cisminin üzerine iki kilogram kütleli L cismi konularak K cismine düzleme paralel F kuvveti uygulanmaktadır. Sadece cisimler arasında sürtünme olup sürtünme katsayısı sıfır virgül ikidir diyor. Buna göre K cismini kaydırmadan L cismiyle birlikte hareket ettirebilen F kuvveti en fazla kaç Newton olur demiş. Şimdi şurada sürtünmenin olmadığını söylememiş. Olabilir. Tamam, bir sıkıntı yok. Burada sürtünme yok. Yani biz burada ne yapacağız? Bir sürtünme kuvveti göstermeyeceğiz. Ancak K ve L arasında ne var? Sürtünme var cisimler arasında. Güzel. Orada bir sürtünme kuvveti göstereceğiz. Şimdi ben ne istiyorum? K cismini kaydırmadan L cismiyle birlikte hareket ettirmek istiyorum. Bunun olması için bu arkadaşların nasıl hareket etmesi lazım? Birlik beraberlik doğrultusunda hareket etmesi lazım. Yani ne olacak bunlar? Birim zamanda aynı yolu alacak. Yani bunların ivmelerinin ne olmak zorunda? Aynı olmak zorunda. İvmeler farklı olursa bu birlik beraberlik ne olacaktır? Bozulacaktır. O yüzden ne yapabilirsin? A K'nın A L'ye şöyle ivmelerinin büyüklüklerinin eşit olduğunu bir not olarak öncelikle yazabilirsin. Güzel, anlaşıldı. Şimdi sen alttaki cismi çekeceksin ama diyor ki sana en fazla kaç Newton olur diyor. Neden bunu diyor? Çünkü sen lang diye çekersen ne olacaktır? Üstteki cisim düşecektir. Ne istiyor senden? Öyle bir değerle çek ki birlik beraberlik ilkesiyle gelsin bunlar ve bu en fazla olsun. Yani şu çok hızlı çekersen, bunu günlük hayatta sen de fark edersin. Çok hızlı çektin, hop ne yapabilir? Olduğu yere düşebilir. O yüzden ne istiyoruz biz? En fazla istiyoruz. Güzel. Şimdi şöyle bir hayal edelim. Bu arkadaşların birlik beraberlik doğrultusunda hareket ettiğini düşünürsek. Tamam. Bana kütleleri vermiş. Güzel. Sen mesela şunu diyeceksin bana. Hocam toplam kütle sekiz kilogram. Ben F net eşittir M A yazmak istiyorum diyeceksin. Tamam. F net burada işte şuradaki F kuvveti diyebilirsin. Tamam. İşte toplam kütle de sekiz kilogram. E, ivme ne? A. Bak burada kalırsın. Hem net kuvveti bilmiyorsun hem de neyi bilmiyorsun? İvmeyi bilmiyorsun. Demek ki ne yapman lazım? Farklı bir çözüm yöntemine gitmen lazım. Ne yapacaksın? Kuvvetleri bir göstereceksin. Şimdi bu adam birlik beraberlik doğrultusunda hareket ediyorsa L cismini ileri doğru götüren kuvvet ne?
Cisimler kendi kendilerine hareket etmez arkadaşlar. Bu arkadaşlar hareket ediyorsa bir kuvvet lazım. Bunu sağa doğru götüren bir şey göstermen lazım. Ne gösterebilirsin? Sağa doğru bunu ne götürebilir? Sana ne vermiş adam? Sürtünme vermiş değil mi? Evet. Ne sürtünmesi o? K cisminin L'ye uyguladığı sürtünme kuvveti. Bu L cismini buraya götüren arkadaş budur. Ben ona ne diyorum şimdi? F S diyorum. Şöyle F S olarak koydum. Güzel. Şimdi K'nın L'ye uyguladığı bir sürtünme varsa etki tepki diye biz bir şey biliyoruz. Evet, L'nin de K'ya ne olacaktır? Zıt yönde eşit büyüklükte uyguladığı bir sürtünme kuvveti olacaktır. Bunu da neyle gösteriyorsun? Gene F S olarak gösteriyorsun. Bu F S'nin ben değerini bulabilir miyim? Evet, ben bu F S'nin değerini bulabilirim. Nasıl bulursun? E sonuçta şurası ne? Benim için yüzey. E, L cisminin kütlesini bilmiyor muyum? Evet biliyorum. Ne kadar vermiş onu? iki kilogram demiş. yirmi demiş. Güzel. E, sürtünme katsayısı ne kadar burada? sıfır virgül iki. Güzel. O zaman bunu sağa doğru götüren kuvvet ne kadarmış aslında? dört Newton'muş. Demek ki şuradaki F S'nin de değerinin ne olduğunu söyleyebilirsin. dört Newton olduğunu söyleyebilirsin. Şimdi sana başka bir soru. Bu arkadaşı sen kütlesini bilmiyor musun? Evet biliyorum. Ne kadar? iki kilogram. E şimdi bak, net kuvveti biliyorsun. Yani bu adama etki eden hareket doğrultusunda bu kuvvet var. Başka bir kuvvet yok. E kütleyi de biliyorsun. Bu adamın ivmesini bulamaz mısın? Evet, bu adamın ivmesini bulduğunda otomatikman zaten K'nın da ivmesini buluyorsun. Otomatikman neyin de ivmesini buluyorsun? Sistemin de ivmesini buluyorsun. E burada net kuvvet ne kadar L için yazdığında? Şöyle L diyelim. F neti dörttü. Kütlesi iki kilogramdı. Demek ki ivmesine çıkacaktır? iki metre bölü saniye kare çıkacaktır. Güzel. Bak alttan da K'nın ivme değerinden bildiğin için artık ivmeyi F değerini bulabilirsin. Nasıl bulursun? İnceliyorsun K'ya hangi kuvvetler etki ediyor? Sağa doğru F etki ediyor. Sola doğru dört Newton etki ediyor. E bu sistem sağa gitmiyor mu? Evet, ne dersin orada? K için F eksi dört, kütlesi de altı kilogramdı değil mi? Evet hocam, çarpı iki deyip ne bulursun? Bak F'i burada on altı Newton bulabilirsin. Veya ne derdin? Hocam ben sisteme bir bütün içerisinde bakmak istediğimde bak buradaki dört Newton'la buradaki dört Newton ne oluyor? İç kuvvet oluyor, birbirine getiriyor. Aynı ip gerilmesi gibi. Sisteme baktığında ne olacaktır? Tek kim var? Bu var değil mi? Evet, onu ne yaptım bak F T'ye yazdım. Ama ben artık neyi biliyorum bak? İvmeyi biliyorum. Burada ivme yerine bu sefer iki yazdığında ne olacaktır? Gene on altı Newton olacaktır. Sen bu adamların birlik beraberlik doğrultusunda eğer hareket etmesini istiyorsan on altı Newton'luk en fazla uygulayabileceğin kuvvet değeridir. Sen bunu arttırırsan K'nın ivmesi daha fazla olacaktır. L'nin ivmesi o kadar fazla olamayacaktır ve bu sistem ne olacaktır? Birbirinden ayrılmaya başlayacaktır. Bir yerden sonra da L cismi ne olacaktır? Düşecektir diyebilirsin. O yüzden sürtünme kuvvetini gösterirsen ne diyorsun? K'nın L'ye uyguladığı sürtünme kuvveti bu yönde, etki tepki var. O da ne olacaktır? Bu yönde olacaktır. Zaten başka kuvvet var mı? Ağırlık ve normal kuvveti şu anda katmıyorum. Çünkü hareket doğrultusunda olmadığı için. Güzel. Gel şimdi kaça? Soru örnek on üçe. Tüm yüzeylerin sürtünme olduğu. Bak ne demiş bana bu sefer? Tüm yüzeyler sürtünmeli diyor. Evet, sürtünme katsayısı sıfır virgül dörttür demiş. K cisminin kütlesi beş kilogram, L cisminin kütlesi üç kilogramdır diyor. Buna göre cisimlerin birlikte hareket etmesi için F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dan büyük olmamalıdır diyor. Yani sınır değeri soruyor yine. Büyük olursa ne olacaktır?
Alttaki arkadaş fırlayacaktır. Üstteki arkadaş ne olacaktır? Düşecektir. Yalnız burada ne var? Yatay da sürtünmeli. Güzel. Şimdi bir beş kilogram var, bir üç kilogram var. Bunu sen tek bir cisim gibi şöyle sekiz kilogramlık bir cisim olarak düşünseydin. Sen buna hareket doğrultusunda ters yönde etki eden sürtünme kuvvetini nasıl bulacaktın? K M G olarak bulacaktın değil mi? K ne kadar burada? Bize vermiş. sıfır virgül dört vermiş. M ne kadar toplam kütle? sekiz çarpı ondan. Bak K cismi üzerinde gösteriyorum. Dikkat et. K cismi üzerinde bir sürtünme kuvveti gösteriyorum. Bu sürtünme kuvvetine yerin K cismine uyguladığı sürtünme kuvveti. Dikkat et. L'nin K'ya uyguladığıyla ilgilenmiyorum şu anda. Ben şu anda bu yerin K cismine uyguladığı sürtünme kuvvetine bakıyorum. Ne kadar olacaktır o? seksen çarpı sıfır virgül dörtten otuz iki Newton olacaktır. Güzel. Kimin üzerine gösterdim? K'nın üzerinde. Bunda bir sıkıntı yok. Güzel. L benimle beraber geliyor mu? Geliyor. Neden geliyor? Çünkü L'ye hareket doğrultusunda sağa doğru ne etki ediyor? Bir kuvvet etki ediyor. Ne etki edebilir burada? Hangi adayımız var? Sürtünme kuvveti var. O sürtünme kuvvetini ne diyorsun? K'nın L'ye uyguladığı sürtünme kuvveti. Güzel. Buradaki yüzeydeki şurayı bir yüzey olarak düşünürsen bak onu şöyle çizeyim. Burayı sen bir yüzey olarak düşündüğünde bu cisim sağa doğru giderken bu cisme etki eden sürtünme ne kadardır? Bu arkadaşın kütlesini ne vermişim ben? üç kilogram vermişim. otuz çarpı sıfır virgül dörtten ne gelecektir? on iki Newton gelecektir. Bak neden? Bunun K'sı K M G'den yapıyorum yine. sıfır kaçtı? dörttü. Kütlesi üç kilogramdı. G'yi de on aldığında on iki Newton oldu. Dikkat et. Bir de bana neyi göstereceksin? Hocam K L'ye bir sürtünme uyguluyorsa L de K'ya etki tepki gereğini uygulayacaktır. Yine sürtünme uygulayacaktır. Onu hangi yönde gösteriyorsun? Eşit büyüklükte zıt yönde gösteriyorsun. Onu da yazdım buraya ne olarak? on iki Newton olarak. Güzel. E şimdi sen şu L cismini alırsan, sadece L cisminin fotoğrafını çekersen neyi biliyorsun? Sağa doğru hareket doğrultusunda on iki Newton'luk bir sürtünme var. Bir kuvvet var. Arkadaş kaç kilogramdı? üç kilogramdı. E ben buradan bu arkadaşın ivmesini bulamaz mıyım? Bulurum valla. Nasıl bulurum? on iki eşittir üç çarpı A derim. Hatta A L derim. A L'yi sen kaç buluyorsun burada? dört metre bölü saniye kare buluyorsun. E bu aynı zamanda K'nın da ivmesi değil mi? Evet. E K'ya etki eden kuvvetler hangileri? F etki ediyor. on iki Newton etki ediyor. otuz iki Newton etki ediyor. Yani burada sağa doğru bir hareket varsa ki öyle. Net kuvvet ne olacaktır? F eksi kırk dört olacaktır. Bak şu anda sadece kime bakıyorum ben? K cismine bakıyorum. K'nın fotoğrafını çekiyorum. K'nın fotoğrafını çektim. E kütleyi ne alacaksın? Kütleyi sakın K artı L alma. Ben sadece bak K ile ilgileniyorum. Ama hocam sürtünme kuvvetini hesaplarken siz K artı L'yi aldınız. otuz iki Newton dediniz. E demek zorundayım çünkü adamın tepesinde. Ama şu anda incelediğim cisim ne? K cismi olduğu için K'nın kütlesini alman lazım. Sakın buraya sekiz yazma. Patlarız. Ne yazman lazım? beş yazman lazım. E ivme ne kadardı? dörtlüktü. Burası yirmi oldu. F ne olacaktır? altmış dört Newton olacaktır. Bu da benim neyim olacaktır? Sınır değerim olacaktır. Hocam ben sistemden gitmek istiyorum. Sistemden nasıl gideceğim? Sistemden gittiğinde şöyle fotoğrafını çekeceksin. Çektin. Güzel. E, bu fotoğrafı çektiğinde şu sürtünme kuvvetleri iç kuvveti oldu mu? Oldu. Elinde kim var bak? F var. Bak F var. Sağa doğru götüren. otuz iki Newton ne var? Gelmem diyen kuvvet var.
E toplam kütleye bakıyorsun artık. Neden? Sisteme baktığım için. Ne kadar? sekiz kilogram. İvme ne kadardı? dörttü. Bak F buradan ne gelecektir? altmış dört Newton sınır değer olarak gelecektir diyebilirsin. İster tek tek bak, ister sistem bazında bak. Hiçbir şey fark etmez. Buradaki en önemli şey bu arkadaşlar bu sistemde hareket ettirdiğinde eğer ivmeli bir hareket yapıyorlarsa bu arkadaşların ivmeleri ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Eşit olmazsa ne olacaktır? Bir kayma meydana gelecektir diyebilirsin. Gel şimdi soru on dörde bir bakalım burada ne demiş. Bu sefer kuvveti kime uyguluyoruz? Üstteki cisme uyguluyoruz. Güzel. Sadece cisimler arasında sürtünmenin olduğu sistemde cisimler arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül altıdır. K ve L cisimleri sırasıyla kütlesi iki ve üç kilogramdır diyor. K cismine yatay F kuvveti şekildeki gibi uygulandığında cisimler birlikte kaymadan hareket ettiklerine göre F kuvvetinin en büyük değeri kaç Newton'dur diyor. Şimdi birlik beraberlik doğrultusunda hareket ediyorsa bu arkadaşların ne diyorsun? Babalar gibi ivmeler eşittir hocam diyorsun. Buraya A K eşittir A L'yi patlatabilirsin. Sıkıntı yok. Tamam. E, L cismine dokunmuyorum ki ben. L cismini sağa doğru götüren kuvvet kim? Allah Allah. Düşünüyorsun, düşünüyorsun. Ne olabilir zaten? Kim olacak? Sürtünme olacak. Başka bir şey yok ki. Ne diyorsun? Şu sürtünmeyi mavi okla gösteriyorsun. Bu sürtünmenin adı ne? K cisminin L cismine uyguladığı sürtünme kuvveti. Etki tepki gereği bunu da şurada şöyle gösterebilir misin? Evet gösterebilirsin. Sürtünmeyi de gösterdim. Yatay düzlemde zaten sürtünme olmadığı için ne yapamam? Herhangi bir orada kuvvet gösteremem. Evet ağırlıkları var, tepki kuvvetleri var. Zaten bunlar hareket doğrultusunda olmadığı için benim şu anda işimi bozmuyor. Şimdi asıl soruya geldik. Hocam tamam sen sürtünme kuvvetlerini bu şekilde gösterdin de değerini daha yazmadın. Yani K M G yazacağım. Tamam K'yı biliyorum, G'yi de biliyorum da kütle olarak kimin kütlesini alacağım? L'nin mi, K'nın mı diye bazen kafa karışıklığı oluyor. Kafa karışıklığı falan olmasın. Bu sistem sağa gidiyor mu? Gidiyor. E bu cisimler arasında şöyle ben bir sürtünme olarak şöyle bir yüzeyi gösterdiğimde bırak şu anda L cismini ne yapma? Görme. K sağa doğru gidiyor dedim. Sola doğru sürtünme etki ediyor dedim. Kimin kütlesini alırsın burada? E K'nın alırsın değil mi? Hani yüzeyi kırmızı olarak gösterdim. L'yi ne yap dedim? Unut dedim. E K'nın kütlesini alacaksın. Kaç K'nın kütlesi? iki vermiş. Yani sıfır virgül altı çarpı iki çarpı on. Ne olmuş bak? on iki Newton olmuş. E etki tepki gereği buraya da ne yapacaksın? on iki Newton'u koyacaksın. Bunu geri çevirdim şimdi. Şu arkadaşın kütlesi ne kadardı? üç kilogramdı değil mi? Evet. E şimdi L cismine sen baktığında sağa doğru gidiyor. Sadece on iki Newton'luk sağa doğru bu kuvvet etki ediyor. üç kilograma. E bu, bu arkadaşın ivmesi ne kadar olacaktır? L için baktığında on iki eşittir üç çarpı dörtlük bir ivme olacaktır. E dörtlük ivme aynı zamanda bu arkadaşın da ivmesi olacaktır. Evet. E o zaman gel bunun içine bir net kuvvet yaz. Nasıl yazalım? K diyelim. F gel der. on iki Newton gelmem der. Kime diyor bunu? iki kilogramlık K cismine hangi ivmeyle diyor? Dörtlük ivmeyle. F ne oldu bak? yirmi Newton olmuş oldu. Hocam ben sistem bazında bakmak istiyorum dediğinde sistem bazında da bakmak istersen artık en son şöyle bakacaksın. Bak bu iç kuvvet oldu değil mi? Sürtünmeler. Evet gitti. Aynı ip gerilmesi gibi.
Kim kaldı? Şöyle K artı L olarak yazalım. F kaldı gel diyen. Gelmem diyen bir şey kalmadı. İç kuvvet olarak gitti. Zaten yatayda sürtünme yok. E, toplam kütle ne kadar? beş kilogram üç artı ikiden. İvme ne kadardı L'nin? dörttü. O zaman da ne yaparsın? Bak F'i gene yirmi Newton bulabilirsin. Gayet kolay gördüğün gibi. Çok bir olayı yok. Sadece ne yapacağız? Güzel güzel kuvvet göstereceğiz. O güzel soru. Bak şimdi yukarıdaki sistemde sadece iki kilogram ve üç kilogramlık cisimler arasında sürtünme olup sürtünme katsayısının sıfır virgül beş olduğunu söylemiş. üç kilogram cisme yatay kırk Newton'luk kuvvet ile çekildiğinde iki kilogramlık cisim düşene kadar cisimlerin ivme büyüklüğü ve T ip gerilmesi nedir diyor. Sonuçta ben bu cismi çektiğimde bu cismin benimle gelme olasılığı var mı? Yok. Niye? İple bağlı kardeşim. Nasıl gelecek? Bu ip uzayıp kısalan bir şey değil sonuçta. Yani öyle esnemiyor sonuçta. E sen bu arkadaşı sola doğru çektiğinde bu arkadaş da ne olacaktır? Doğal olarak sağa doğru gidecektir. Güzel. Bak şimdi burada bir olayı anlamaya çalışalım. Bu ipler ne yapar? Beni daima çeker. Şu ipleri şöyle göster çekilme kuvvetlerini. Tamam. Aynı ipte aynı gerilme olduğu için ne yaptım? Buraya T'yi koydum. Güzel. Bunların sürtünme katsayısı neymiş? Cisimler arasındaymış. sıfır virgül beş. Şimdi sana bir soru soracağım. Şimdi tamam, bu sistem sola doğru giderken, sistemden kastım şu arkadaş sola doğru giderken şu arkadaş nereye doğru gidiyor? Hocam o arkadaş babalar gibi tabii ki de ip onu ne yapacak? Çekecek. Sağa doğru gidecek. Şimdi sağa doğru seni bir şeye çekerken sürtünme nereye doğru olur? Sağa doğru gidiyorsun. Yani bir tane yüzey alayım. Buraya bir tane kutu koyayım. Bu kutuya F kuvvetini uyguladın. F olsun T olsun. Kuvvet sonuçta bunlar. E hocam. Buna etki eden sürtünme hangi yöndedir? Bu yöndedir değil mi? Evet. Şimdi bunu uygulayan ne? Bunu uygulayan arkadaş bunun buna uyguladığı kuvvettir değil mi? Evet. O zaman onu nasıl göstereceksin? Şöyle turuncuyla gösteriyorum. Şöyle göstereceksin. Güzel. Etki tepki gereği de şöyle şuradan ben sürtünmeyi gösterebilir miyim? Gösteririm. Bak buradaki sürtünme şuranın etki tepkisi. Yerle ilgili bir sürtünme yok zaten. Kafan karışmasın. E şimdi sadece şurayı yüzey olarak kabul ettiğinde unut üç kilogramlık cismi. iki kilogramlık bir cisim var. Sağa doğru çekiliyor. Sola doğru sürtünme etki ediyor. Nasıl bulursun bunun değerini? Hocam nasıl olacak? K M G ile bulurum tabii ki de. K'yı zaten sıfır virgül beş vermişsiniz bana. E kütle de iki kilogram, bu cisimle ilgileniyorsun. Bu şey yüzeyin altında. Bunu unut. Bunu bu görme bile şu anda. E iki çarpı on diyeceksin. Ne olacaktır burada bak sürtünme kuvvetinin değeri? on Newton olacaktır. Etki tepki gereği de ne olacaktır? Burası on Newton oldu mu? Oldu. Güzel. Şimdi bu arkadaşlar birlik beraberlik doğrultusunda hareket edecekler mi? Edecekler. Ne zamana kadar? Bu cisim düşene kadar. Bu cisim bir gün düşecek çünkü. Güzel. Şimdi burada etki eden net kuvveti ne dersin sen? T eksi on dersin değil mi? Evet. T eksi on iki çarpı ne oldu? A oldu. Tamam. A diyorum. Sistemin ivmesi A. iki kilogramda üç kilogramda A'lık ivmeyle ilerliyor. Tamam. Bir de şimdi alttakinin fotoğrafını çekelim. Yani turuncu cisme bakalım. kırk gel diyor. otuzluk şuradaki arkadaş gelmem diyor. Bir de kim gelmem diyor? T gelmem diyor. Burada neden T eksi on yaptım anladın değil mi? Çünkü bu sistem buraya doğru gidiyor. Altta da bak bu tarafa doğru gidiyor. Yani burada gel diyen kim? kırk Newton. Burada gel diyen kim? T. Çünkü bu arkadaş buraya gidiyor. Bu arkadaş buraya gidiyor. Güzel. kırk gel der. Kimler gelmiyor burada? T gelmiyor. Bir de şuradaki on Newton gelmiyor. E kime diyor bunları? üç kilogramlık arkadaşa. Hangi ivmeyle? A'lık ivmeyle. İvmeler eşit olduğu için. E bir tanesinde şöyle baktığımda yok etme metodunu kullanacağım. Yani şuraya tekrar yazdığımda otuz eksi T oldu. kırk eksi T artı ondu ya. Evet, hatta şöyle göstereyim bak.
Ne yaptım? Parantezi açtım işte. otuz eksi T üç çarpı A oldu. Güzel. Bak şu T ile şu T gitmez mi? Taraf tarafa topluyorum. Evet hocam gider. Ne oldu? otuz eksi ondan burası yirmi oldu. Ne eşitmiş? beş çarpı A'ya. A dediğin neymiş? dört metre bölü saniye kareymiş. Yani bu cisim düşene kadar cisimlerin ivme büyüklüğü ne kadarmış? dört metre bölü saniye kareymiş. Bir tanesinde gidip ne yapabilirsin? İp gerilmesini bulabilirsin. Al şu mavi cismi için düşün. Kim gel diyor? T gel diyordu. Tekrar yazalım onu. Hatta yazmayalım. Boş ver. T gel diyordu. Kime? iki kilogramlık cisme. on Newton ne diyordu? Gelmem diyordu. Kimdi bu? Sürtünme kuvvetiydi. E, ivmeyi de dört bulduğum için şuraya da artık iki çarpı dörtten sekiz yazarsam ip gerilmesini ne olarak bulacaksın? on sekiz Newton olarak bulacaksın. Her yerden ne yapabilirsin? Bu olayı gözleyebilirsin. Evet, zor değil değil mi? O kadar zor değil ya. Birlik beraberlik doğrultusunda hareket ediyorlarsa ortak ivmeyi patlatıyorum, bu bir. Kimi kim hareket ettiriyor, kim nereden geliyor onu anlamaya çalışıyorum. Sürtünme kuvvetinin yönünü gösteriyorum. O sürtünme kuvvetinin değerini bulunca olay zaten ne oluyor? Bitiyor. İster sistem bazında bak, ister cisim bazında bak. Bir cisim bazında bak ama ki ivmeyi bul. İvmeyi bulunca zaten sistemin ivmesini de otomatikman ne yapmış olursun? Bulmuş oluyorsun. Olay kuvvetleri güzelce gösterirsen her şeyi yaparsın. Başka hiçbir yol yok. Bunları ezberleyemezsiniz. Hangisini ezberleyeceksin abi? Neyi ezberleyeceksin yani? Fizik bu. Ezberle yapılmaz. Şimdi sürtünmeli yatay düzlemde yerleştirilmiş üç kilogram kütleli ve iki kilogram kütleli K ve L cisimleri ve makaradan oluşan sistem yatay doğrultuda yirmi dört Newton büyüklüğündeki F kuvvetiyle çekilmektedir diyor. Cisimler yüzey arasındaki sürtünme katsayısı budur diyor ve makara sürtünmesi ihmal diyor. İpteki gerilme büyük kuvvetini bul bana diyor. Valla ne yapacağım? Valla üst üste değil ama güzel bir sistem olduğu için ben buraya koymak istedim. Bir bakacağım. Şimdi bu ipler beni her zaman ne yapar? Çeker. Şu iplerin şöyle bir yönünü göster bir kere. Tamam. Şimdi ben bu arkadaşı böyle çektiğimde K ne tarafa doğru hareket ediyor? Sağa. L ne tarafa doğru hareket ediyor? Sola. K ne kadar hareket ederse birim zamanda L de o kadar hareket etmeyecek mi? Evet. Çünkü niye? İple bağlı. Demek ki bunların ivme büyüklükleri. Çünkü biri sağa gidiyor, biri sola. Ondan dolayı ivme, ivme büyüklüğü diyelim. A K ile A L'nin büyüklük olarak ne olduğunu söyleyebilirim? Eşit olduğunu söyleyebilirim. Güzel. Burada bir sürtünme var mı? Var. Yüzeyler arasında katsayı vermiş. Neymiş? sıfır iki olarak vermiş. O zaman sürtünme kuvvetlerinin yönlerini bana göster. Şimdi bak şu L'yi ne yapıyorsun sen? Sola doğru çekiyor bir şey değil mi? O zaman ona etki eden sürtünme ne tarafı olacaktır? Şu tarafı olmayacak mıdır? Hatta farklı renkle göstereyim. Bu tarafı olacaktır. Bak sakın buraya gösterme. Sanki burada sürtünme kuvveti hareket yönüyle aynı oluyor işte o hareket ettirmiyor gibi diyebilirsin bana ama burada bunu hareket ettiren ip gerilmesi. İp çekiyor. Sürtünmeden ne diyor? Gelmem diyor. O zaman sürtünme ne yönde göstereceğim? Bu yönde. Bunlar zaten ayrı sistemler olduğu için burada da sürtünme ne olacaktır? Şu tarafa doğru olacaktır. Neden? Arkadaş çünkü sağa gidiyor. Sağa giden bir cisme etki eden sürtünme nereye doğrudur? Ah bir de yazabilsem. Sola doğrudur. Şöyle küçük bir şekilde gösterdim. Tamam. Bunların bir değerlerini bulalım mı? Bulalım. Ne yapacağız? K M G yapacağız. E yirmi çarpı sıfır ikiden burada ne kadarlıkmış? dört Newton'muş. Burada ne kadarmış? otuz çarpı sıfır ikiden altı Newton'muş. Güzel. E ne yapacağız? Bir denklem yazacağız herhalde. Başka bir çare bırakmıyor gibi bana çünkü. E bir denklemleri yazalım. L cismine yazalım. T ne diyor buna? Gel diyor. Gelmem diyen ne? Buradaki sürtünme dört Newton. Kime diyor bunu? iki kilogram cisme. İvmeyi biliyor muyum? Hayır bilmiyorum. A dedim. Güzel.
K cismine geldim. yirmi dört gel diyor. altı Newton gelmem diyor. Bir de gelmem diyen kim var burada? T var. O da gelmem dedi. Tamam. Kime diyor bunu? üç kilograma çarpı A diyorsun. Bak fark ettiysen zaten T'ler burada gidecek. Nasıl gidecek? Şurayı düzenlediğimde on sekiz eksi T eşittir üç çarpı A oluyor. O yüzden şurayı ne yaptım? Sildim. Taraf tarafa toplarsam bu arkadaşlar ne olacaktır? Şu T ile şu T'ye güle güle diyeceksin. on dört eşittir ne oldu? Bak beş A oldu. A dediğin arkadaş küsuratlı bir şeye geldi. Kaç oluyor? iki nokta sekiz metre bölü saniye kare oldu. Bana neyi soruyor? İp gerilmesini soruyor. İstediğin yerden yapabilirsin. Şuradan çok kolay olacak gibi. A yerine burada iki nokta sekiz koyduğunda ne olacaktır? beş nokta altı olacaktır. beş nokta altı ile de dördü topladığında şu dördü diğer tarafa attığında bak T'yi ne bulmuş oldun? dokuz nokta altı Newton olarak bulmuş oldun. Gayet temiz soru. Hiçbir sıkıntı yok. Hani sayısal hesaplama yapalım diyorsunuz ya, alın buyurun size sayısal hesaplama. Ama bunlar da önemli yani. Bilmemiz lazım. Bunların yorum kısımlarını zaten yapacağız ama işin bir önce bu sayısal kısmını biraz burada halletmemiz gerekiyor. Şimdi bir tık dikkat etmemiz gereken bir soru. Diyor ki şekildeki sistemde sadece iki kilogram ve dört kilogramlık cisimler arasında sürtünme olup sürtünme katsayısı sıfır nokta dörttür demiş. Yani şurayı ben yüzeye şöyle ne yaptım? Bir çizdim. Sistemde K cismine uygulanan şekildeki gibi otuz altı Newton'luk kuvvet uygulanırsa diyor L cismi düşene kadar kendisine duvara bağlayan ipteki gerilme kaç Newton olur demiş. Bak cümleye biraz dikkat et. L cismi düşene kadar diyor. Şimdi tamam, ben buradaki K cismini çekiyorum. Güzel. K cismi ile L cismi arasında sürtünme var. K'nın L'ye uyguladığı bir kuvvet var mı? Var. Sürtünme kuvvetinden dolayı. Yani L cismi ne yapmak istiyor? Benle gelmek istiyor değil mi? Evet. Yani o adam da sağa doğru gitmek istediği için şöyle bir sürtünmeyi gösterebilirsin. Güzel. Burayı yüzey olarak aldığımda bu sürtünmenin değerini de zaten bulabilirsin. Nasıl buluyordun? Sonuçta burayı yüzey aldın. K'yı unut yani burada. K M G'den burası ne olacaktır? sekiz Newton olacaktır. Sana bir soru. Bu L cismi sağa doğru gelebilir mi? Bence gelemez. Gelse de o ip kopmuş olurdu. Ne diyor bak, L cismi düşene kadar diyor. Buradaki ip herhangi bir şekilde ne oluyor? Esnemiyor. Bu adam aslında burada ne yapıyor biliyor musun? Hareket edemiyor. Hareket edemiyor, edemiyor. Alttaki ilerliyor, ilerliyor. Sonra ne olacaktır? Düşecektir. O yüzden buradaki ipteki gerilme kuvveti sekiz Newton olmak zorunda. Buradaki otuz altı Newton'un aslında hiçbir esprisi yok. Yani burası büyük olsa zaten ip kopacak. E, ipin büyük olma ihtimali var mı? Yani bu cismin sola gitme ihtimali var mı? Arkadaşlar duvara bağlısınız burada. Duvar sizi nasıl çeksin? Yani çeker de hareket ettirici bir şekilde çekebilir mi? Yani bu cismi sola doğru götürebilir mi? Bir şeyi alttan çekeceğim ben. Bu cisim de bu tarafa doğru gidecek. Burada bakın makara vardı. Ben burada ne yapıyorum? Cismi çekiyorum. İpi bir nevi oynatıyorum burada. Burada işin içinde makara var. Burada öyle bir makaralı bir sistem yok. Ben alttaki cismi çekiyorum. Üstteki de gelmek istiyor. İp gidemezsin diyor. E gidemeyeceksem net kuvvet sıfır olmalı. E o da neye eşit olmalı? Sürtünme kuvvetine eşit olmak zorunda. Olay aslında bu kadar basit. Tamam mı? Ya şöyle düşün. Şöyle bir duvar var. Bu duvara mesela gittik, seni mesela şöyle bağladık.
Şöyle bağlı olduğunu düşün. Biraz saçma bir şey ama ne yapalım, öyle anlatmaya çalışalım. Düşün ben seni buradan on Newton'la çekiyorum ama sen hareket etmiyorsun. Ne olacaktır buradaki gerilme? on Newton olacaktır. Niye? Çünkü sen hareket etmiyorsun. Ben sonra mesela sana on beş Newton uyguladığımda bu on Newton belki on beş Newton olmayabilir. on iki olur, on üç olur. E o ne demek aslında? Bu ipin kopması demek. Çünkü sen ne yapıyorsun? Net kuvvet kuyunu kazanıyorsun. Sağa doğru gitmeye başlarsın. E bana diyor, ne diyor soruda? L cismi düşene kadar diyor. E düşmesi için bu ipin kopmaması lazım benim anladığım. Yoksa beraber giderdik. Ne olacaktır? Bağlayan ipteki gerilme sekiz Newton olacaktır. Bu da aklında olsun. Bence güzel detaylar konuştuk. Sonrasında da şu sayfalarda da bak buraları da anlattım aslında. Şu soruyu bile anlatayım istedim. Güzel şeyler konuşacağız. Bu kamyon kutu soruları var. Biraz onlardan da biraz bahsedeceğim. Önemli detaylar var. Ö S Y M zamanında sormuştu ama şu üst üste cisimlere iyi bir şekilde artık ne yapman lazım? Hakim olman lazım. O zaman ne diyelim? Gelecek derste görüşmek üzere diyelim. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.